Anlat Hürrem. Ben hasta yatağımda yatarken neler oldu, neler yaşandı?
Şehzade Mustafa'yı destekleyen beyler, reisler, ulemadan kimseler bir araya gelmiş, onu tahta çıkarmak için ant içmişler diye işittim. Arkalarında kim var bilmiyorum lakin muazzam bir güce sahip oldukları aşikar. Senin yokluğunu fırsat bilip isyana kalktılar. Selim'i öldürecekti zalimler.
Rüstem Paşa hünkârım. Saltanat naibi olarak Yeniçeri Ocağı'na gitmemi ve askeri zapt etmemi tavsiye etti. Bana da makul geldi ve gereğini yaptım. Siz yüce hünkârımızın hayatta olduğunu haykırdım yüzlerine. Lakin onlar üzerime yürümeye kalktılar.
Selim'in Yeniçeri Ocağı'na gittiğini öğrendiğim vakit hemen yola koyuldum. Ocağa vardığım sırada vaziyet tehlikeli bir hal almıştı. Malumunuz üzere şehirde dedikodular alıp yürümüştü. Böyle zamanlarda kazanlar kaynar, yağmalar olur. Bizzat konuştum ve her şeyin önüne geçtim.
Selim'e bir şey olacak diye çok korktum hünkârım. Hepimiz çok korktuk. Üstelik sadece bu da değil. Mustafa abim hakkında öyle şeyler işittim ki anlatmaya dilim varmaz.
Ben senin başucunda senin için dualar ederken ahali Sultan Mustafa çok yaşa diye bağırdı meydanlarda. Şehzademizin bir kabahati yok elbet. Ancak buna karşı sessiz kalması kabul edilemez. Kimin haddine sen nefes alırken bir şehzadeye sultan demek?
Neden buradayız ağam? Neden biz de cuma selamlığına gitmedik?
Hünkârımız burada kalmamızı buyurmuşlar.
Bu ne demektir ağam? Hünkârımız Şehzade Selim'in yaygarasının hesabını sormaya mı gelecekler?
Öyle bir maksatları olsa ocağımızı ziyarete gelmezlerdi. Müsterih olun.
Destur! Padişahı Devran, Fatihi Cihan, Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Hünkârım, ocağımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben ve yiğit kullarını...
İşittiğime göre ben hasta yatağımda, sağlığımın derdindeyken, ecelle yüz yüzeyken siz beni ölmeden mezara koymuş, Şehzadem Selim'e kılıç çekip hakaret etmişsiniz. Öyle mi?
Haşa, hünkârım, ne haddimize. Şehzademiz Mustafa Hazretlerine de izah ettiğim gibi...
Ben ki yedi iklim, üç kıtanın sultanı, cihan padişahı, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi Sultan Süleyman Hanım. Siz cümle Osmanlı mülkünde yaşayan herkes gibi benim tebaamsınız. Bre gafiller! Sizin haddiniz midir benim şehzademe kılıç çekmek?
Kalplerimiz mesrur, sırlarımız mesrur, zahirimiz mamur, batınımız pürnur ola. Kalplerimiz mesrur, sırlarımız mesrur, zahirimiz mamur, batınımız
Siz bilmez misiniz? Her kim benim hanedanıma böyle bir zulmü, böyle bir hakareti reva görür, bedelini canıyla öder.
Oğullar babalarının bir yansımasıdır. Ruhunda ondan izler taşır. İyi ya da kötü, güzel ya da çirkin, doğru ya da yanlış izler. Babasında sevdiği ve nefret ettiği ve korktuğu ve kızdığı ne varsa bir gün mutlaka su yüzüne çıkar. Bu öyle bir sudur ki sel olup etrafı yıkıp döker, darmadağın eder. Güzel olan ne varsa her şeyi yakıp yok eder. Ne gözlerinde sadakatin huzuru kalır, ne kalbinde sevginin, merhametin zerresi.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat içinde babasını taşır. Her baba da evladını. Ne kadar korksan ve dahi toprağa gömsen de başını, çaresi yok. Hakikat bir mum gibi yanar göğsünün kafesinde. Vicdanın sızlar. Sen yürüdükçe, düşündükçe, nefes aldığın müddetçe yanmaya devam eder. Bu kör ışık seni asla yalnız bırakmaz. Asla.